Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptocu Ali Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün sizlere kaldıraçlı işlemlerde nasıl sermaye yönetimi yapmanız gerektiğini öğreteceğim. Dostlarım, öncelikle sizlere bu konuyu belirtmek istiyorum. Kriptoda veya Forex'te fark etmez. Sizin 3 şey üzerinde çalışmanız gerekiyor. Birincisi, sizin çok çok güçlü bir stratejiniz olması gerekiyor. Bu stratejinin çok çok basit, kullanılabilir ve aynı zamanda etkileyici ve başarı oranında yüksek olması gerekiyor. İkinci olarak mental olarak sizin kendinize hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ruhsal olarak, zihinsel olarak bir işleme girdiğinizde kendinizi kaybetmemeniz gerekiyor. Hani mesela bir işleme giriyorsunuz, girer girmez zararı giriyor. O kırmızıyı gördükten sonra insan böyle bir şey oluyor. Onu önlemeniz gerekiyor. Ve üçüncü ve en önemlisi de bence sermaye yönetimi yapmak. Dostlarım, eğer sermaye yönetimini doğru yapamazsanız bu markette asla ama asla çalışamazsınız. Neden mi? Çünkü eğer sermaye yönetimini iyi yapamazsanız daha ilk günlerde bütün paranızı kaybedip ve bu marketten çıkacaksınız arkadaşlar. Onun için yapmanız gereken çok çok önemli bir şeylerden biri bu ki sermaye yönetiminizi çok çok doğru ve dikkatli yapmanız gerekiyor. Bugün sizlere bir tür sermaye yönetimini yapmayı öğreteceğim. Dostlarım, bugün size öğreteceğim sermaye yönetimi çok çok basit ve aynı zamanda çok çok etkileyici. Sizin markette kalmanızı icap ediyor. Yani siz bu sermaye yönetimini göz önünde alırsanız emin olun bütün paranızı kaybetmeniz imkansız dostlarım. Bakın, yapmanız gereken şey çok basit. Farz edin ki sizin 1000 dolarınız var mesela. Şimdi şurada yazıyorum. Mesela sizin 1000 dolarınız var, tamam mı? Dostlarım, siz her işlemde bu paranızın sadece %1'ini kaybedebilirsiniz. Eğer bu markette kalmak istiyorsanız siz her işlemde sadece ve sadece bu paranın %1'ini, yani sadece 10 dolarını kaybedebilirsiniz. Dostlarım, bir işleme girdiğiniz zaman bu işlemde ne kadar para kazanacağım diye düşünmeyin. Bu işlemde eğer stop loss'um değerse ne kadar para kaybedeceğim diye düşünün. Çünkü kazancı düşünmek önemli değil. Öncelikle zararınızı hesaplamanız gerekiyor.
Ama nasıl sermaye yönetiminizi yapmanız gerektiğini şimdi sizlere göstereceğim. Dostlarım, farz edelim ki sizin 1000 dolarınız var. Siz her işleme bu paranın sadece %2'siyle girmeniz gerekiyor. Sadece %2'siyle girmeniz gerekiyor. Bu 1000 doların %2'si 20 dolar yapıyor. Evet, her işleme sadece ve sadece 20 dolarla girebilirsiniz. Gireceğiniz parayı seçtikten sonra şimdi yapmanız gereken şey hangi kaldıraçı seçeceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Dostlarım, öyle bir kaldıraç seçmeniz gerekiyor ki eğer bu 20 dolarla girdiğiniz işlemde sizin stop loss'unuz değerse siz sadece ve sadece bu paranın yarısını, yani sadece 10 dolarını ve böylelikle de eğer bu işlemde stop loss'unuz değerse bu 1000 doların sadece %1'ini, yani 10 dolarını kaybedeceksiniz arkadaşlar. Size öğreteceğim sermaye yönetimi işte bu kadar basit ve kullanılır. Şimdi grafikte birkaç tane örnek göstereceğim size arkadaşlar. Mesela bakın. Şimdi burada bizim fiyatımız mesela diyelim burada bir tavana yaklaşıyor. Ben diyorum ki eğer fiyatım mesela diyorum buraya gelirse, şimdi bunun arkasında önemli bir direncimiz var dostlarım. Ben diyorum ki fiyatımız bu bölgeye gelirse ben burada bir short işlemi açacağım. Böyle. Sonra diyorum ki ben stop loss'umu da bunun arkasına koyacağım bu şekilde. Bakın dostlarım, bizim bu sermaye yönetimimizde hedefimizin neresi olduğu asla ama asla önemli değil. Biz sadece ve sadece stop loss'umuza bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki mesela stopumu ben buraya koyuyorum. Şimdi ben görüyorum ki benim stop loss'um %2. Tamam mı? Şimdi bu işleme kaç parayla gireceğimi öğrendim. Bu paraya sadece ve sadece 20 dolarla gireceğim. Çünkü benim 1000 dolarım var ve bu 1000 doların %2'si 20 dolar yapıyor. Şimdi öyle bir kaldıraç seçmeliyim ki eğer bu 20 dolarla girdiğim işlemde benim stop loss'um değerse ben bu 20 doların sadece yarısını, yani 10 dolar kaybedeceğim. Gördüğünüz gibi stop loss'umuz %2. Şimdi sizce ben kaç kaldıraç seçmeliyim ki eğer stop loss'um değerse ben %50 zarar edeyim ve bu 20 dolarımın sadece yarısını ve 10 dolarını kaybedeyim?
Evet. 25 kaldıraçını seçelim dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar burada biz 25 kaldıraçını seçersek bakın 2 çarpı 25 50 ediyor. Yani eğer bu işlemde bizim stop loss'umuz değerse biz sadece ve sadece 10 dolar kaybedeceğiz. Ve bu 1000 doların %1'ini yani 10 dolar kaybedeceğiz. Böylelikle bizim 100 tane arka arkaya zarar etmemiz gerekiyor ki biz bütün paramızı kaybedelim. Bu arada hani 100 tane arka arkaya zarar etmemiz de gerekmiyor. Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi benim 1000 dolarım olduğu zaman bu 1000 doların %1'i 10 dolar yapıyor. 1000 dolarım olduğu zaman ben diyorum ki eğer stop loss'um değerse sadece 10 dolar kaybetmem gerekiyor. Eğer ben mesela 10 tane arka arkaya stop loss'um değerse ve zarar edersem benim bu param 1000 dolardan 900 dolara iniyor. Ve bu 900 dolara indiği zaman arkadaşlar benim paramın %1'i artık 10 dolar değil de 9 dolar yapıyor. Bakın arkadaşlar benim burada param az az aşağı inerse mesela 980 dolar olursa ben bunun %1'ini hesaplamıyorum. 100 tane 100 tane aşağı inerse veya 100 tane 100 tane yukarı giderse o zaman paramın %1'ini arttırıyorum veya indiriyorum. Mesela diyelim ki ben bu 1000 dolarımın 10 tane arka arkaya stop yiyorum ve bu 1000 dolarım 900 dolar oluyor. Bu durumdan itibaren artık her işleme 20 dolarla değil de sadece 18 dolarla giriyorum. Ve eğer stop loss'um değerse o 18 doların yarısını yani sadece 9 dolarını kaybediyorum. Ve böylelikle bütün paramın %1'ini kaybediyorum. Böyle olduğu zaman arkadaşlar bizim bu paramızın bitmesi mümkün değil arkadaşlar. Ve bunun tersi de mümkün. Yani eğer bizim 1000 dolarımız gelip de 1100 dolar oluyorsa arkadaşlar burada biz artık 20 dolarla değil de 22 dolarla her işleme girebiliriz. Ve her işlemde eğer stop loss'umuz değerse 22 doların 11 dolarını kaybedebiliriz. Ve böylelikle eğer 22 doların 11 dolarını kaybedersek bütün paramızın sadece ama sadece %1'ini kaybediyoruz arkadaşlar. Bakın dostlarım, sermaye yönetimi yapmak gerçekten bu markette çok çok önemli. Bakın stratejiden bile önemli. Ben şu ana kadar kanalda sizlere onlarca strateji öğrettim ama eğer sermaye yönetiminizi iyi yapmazsanız arkadaşlar o stratejiler hiçbir faydaya değmez.
Sizin yapmanız gereken ilk şey sermaye yönetiminizi çok çok doğru ve dikkatli yapmak. Bunun peşinden strateji de kendisi geliyor arkadaşlar. Şimdi grafikte ben birkaç tane örnek daha sizlere göstereyim. Buraya bakın dostlarım. Ben burada kendim için önemli bir desteği teşhis ettim. Ben burayı çekiyorum. Benim fiyatım buraya geldiğinde ben kendim için bir işlem hazırlıyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki arkadaşlar, benim fiyatım buraya geldiğinde ben burada bir işlem açacağım. Hatta size öğrettiğim stratejilerle bile bu bölgeleri bulabilirsiniz. Mesela bakın, burada gördüğünüz gibi bizim büyük bir candle'ımız var. Ben bunu Fibonacci'sini çekiyorum bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi -1 çizgisi de aynı bölgeye düşüyor. Geçtiğimiz videolarda bu stratejiyi ben size çok çok dikkatli ve dakik olarak öğrettim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz geçtiğimiz videoları izleyebilirsiniz. Ben burada işleme gireceğimi biliyorum. Şimdi ben fiyat daha yukarılardayken burada işleme gireceğimi söylediğim gibi biliyorum. Ben burada bir alış işlemine gireceğim. Bakın, burada bir alış işlemine gireceğim. Bakın, hedefimin neresi olduğu asla ama asla önemli değil. Benim için önemli olan tek şey stop loss'umun neresi olacağı. Ben görüyorum ki en son dipimiz burası. Ben geliyorum ve stopumu bunun tam olarak arkasına yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bizim stop loss'umuz yaklaşık 3 oluyor arkadaşlar. Şimdi benim eğer 1000 dolarım varsa yine geçtiğimiz örnekte olduğu gibi ben bu işleme de sadece ve sadece 20 dolarla gireceğim. Ama bu sefer seçeceğim kaldıraç tabii ki de stop loss'uma göre farklı olacak. Burada benim stop loss'um %3, yaklaşık olarak %3. Şimdi benim kendime sormam gereken soru şu. Ben kaç kaldıraç seçeyim ki eğer benim stop loss'um değerse ben bu işlemde sadece ve sadece %50 zarar edeyim? 3 çarpı kaç %50 yapıyor? Evet arkadaşlar, 15, 16 veya 17. İstediğinizi kaldıraç olarak seçebilirsiniz. Bence burada 16 kaldıraçını seçmek en mantıklısı. 3 çarpı 16 48 yapıyor. Bu durumlarda arkadaşlar %50'den birazcık daha aşağı olsun sizin zararınız. Mesela 48, 47. Çünkü işleme girdiğinizde borsa kendisi de sizden bir ücret alacak kendisi için. İşte onları da karşılayabilmek için %50 değil de %48, 49 bu aralarda zararınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. Bu sermaye yönetiminde sizin hedefinizin nereler olduğu asla ama asla önemli değil. Bizim işimiz sadece stop loss'la arkadaşlar. Stop loss'umuza bakacağız ve kaldıraçımızı seçeceğiz. Bakın arkadaşlar, şimdi ben küçük grafiğe indim. 5 dakikalık grafikteyim. Dostlarım, siz küçük grafiklerde çalıştığınız zaman stop loss'unuz çok çok küçük oluyor. Ve bu durumlarda siz çok çok büyük kaldıraçlar seçebilirsiniz. Hani bana birçok arkadaşımız soruyor. Hocam siz nasıl bazen böyle büyük kaldıraçlar kendiniz için seçiyorsunuz? İşte böyle. Bakın şimdi ben 5 dakikalık grafikteyim gördüğünüz gibi. Burası benim için arkadaşlar önemli bir direnç arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ben diyorum ki eğer fiyat buraya gelirse ben burada bir short işlemi açabilirim. Dostlarım bu arada burası sadece bir direnç olduğu için ben burada bir short işlemine girmeyeceğim. Ben stratejilerimi sizlere öğrettim. Ben sadece örnek veriyorum. Arkadaşlar burası sadece bir direnç olduğu için asla ama asla işleme girmeyin. Burada eğer benim size öğrettiğim stratejilerle önemli bir bölgeyi kendiniz için buluyorsanız o zaman işleme girin. Ben burada örnek olarak söylüyorum bunları. Şimdi burada ben bir short işlemine giriyorum. Ve stop loss'umu da buraya koyabilirim. Bunun tam olarak arkasına arkadaşlar. Ve yine de hedefimin neresi olacağı asla ama asla önemli değil. Şimdi ben stop loss'uma bakıyorum. Gördüğünüz gibi %0.2 stop loss'um %0.2. Çok çok küçük bir stop loss'um var arkadaşlar. Evet, şimdi ben size soruyorum. Burada biz kaç kaldıraç seçebiliriz arkadaşlar? Öyle bir kaldıraç seçmemiz gerekiyor ki eğer stop loss'umuz değerse biz sadece paramızın %50'sini kaybedelim. 0.2 çarpı hangi adet %50 yapıyor? Arkadaşlar burada biz 250 kaldıraça kadar bile kaldıraç seçebiliriz. Bakın dostlarım size göstereyim. 0.2 çarpı 250. Bakın 50 yapıyor. Eğer stop loss'umuz değerse biz %50 zarar edeceğiz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir konu var arkadaşlar. Şimdi bunu biliyoruz ki birçok borsada 250 kaldıraç yok. Bazısında sadece 50 kaldıraç kadar var. Bazısında 100, bazısında 125'e kadar bile var. 250 kaldıraçı olan bir borsa bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Buralarda sizin yapmanız gereken başka bir şey var. Şimdi ben burada görüyorum ki benim stop loss'um çok çok az.
Arkadaşlar, burada ben paramın %2'siyle değil de öyle bir parayla girmem gerekiyor ki eğer ben stop loss'um değerse bu sefer paramın %50'sini değil de bu sefer öyle ayarlamam gerekiyor ki bütün paramın %1'ini kaybedeyim. Mesela şimdi ben görüyorum ki stop loss'um çok az. Ben artık burada 20 dolarla değil de mesela diyelim ki ben 200 dolarla işleme giriyorum arkadaşlar. 200 dolarla ben burada işleme giriyorum. Benim bütün param 1000 dolar. Bütün işlemlere ben 20 dolarla giriyordum ama burada öyle bir olay oldu ki ben 200 dolarla işleme giriyorum. Ama bu ama çok önemli. Şimdi ben burada stop loss'umu öyle ayarlamam gerekiyor ki eğer ben zarar edersem artık bu paranın %50'sini değil de bu paranın sadece 10 dolarını kaybedeceğim. İlk önce şunu hesaplamam gerekiyor ki 10 dolar bu paranın yüzde kaçı yapıyor ve sonra ona bakarak da kaldıraçımı seçeceğim. Arkadaşlar, 10 dolar bu paranın %5'i yapıyor. Bu paranın %5'i 10 dolar yapıyor. Yani bütün paramın %1'i 10 dolar. Şimdi öyle bir kaldıraç seçmem gerekiyor ki bu 0.2 çarpı o rakam sadece %5 yapsın. Yani eğer benim stop loss'um değerse ben 10 dolar zarar edeyim. Arkadaşlar, 0.2 çarpı hangi adet %5 yapıyor? Evet arkadaşlar. Eğer biz 25 kaldıraçını kendimiz için seçersek, bakın 0.2 çarpı 25 %5 yapıyor arkadaşlar. 200 dolarımızın %5'i 10 dolar yapıyor. Yani bütün paramızın %1'i oluyor. Dostlarım, gördüğünüz gibi ben sizlere nasıl sermaye yönetiminizi yapmanız gerektiğini bu videoda gösterdim. Ve asıl amacımızın ne olduğunu da umarım ki anlamışsınızdır arkadaşlar. Bizim burada asıl amacımız şu ki biz her işlemde o işleme gireceğimiz parayı ve o işlemde kullanacağımız kaldıraçı öyle seçmemiz gerekiyor ki, öyle ayarlamamız gerekiyor ki eğer bizim stop loss'umuz değerse biz bütün paramızın sadece ama sadece %1'ini kaybedelim. Bakın, anlatabildim mi?
Eğer ben aşağı kaldıraçlar seçebiliyorsam o zaman paramın %2'siyle giriyorum ve öyle ayarlıyorum ki paramın %50'sini kaybedeyim. Yani bütün paramın %1'ini. Ama küçük grafiklerde çalıştığınız zaman şimdi burada görüyoruz ki stop loss'umuz 0.20. İşte burada ben çok çok büyük bir kaldıraç seçmem gerekiyor ki bütün paramın zararı %50 yapsın. Yani işleme girdiğim paranın zararı %50 yapsın ve bütün paramın %1'ini kaybedeyim. Burada ben görüyorum ki 250 kaldıraçını birçok borsada bulamıyorum. İşte burada size başka bir teknik öğrettim. Burada daha büyük bir rakamla işleme girebilirsiniz ama öyle ayarlamanız gerekiyor ki eğer o işlemde sizin stop loss'unuz değerse arkadaşlar, eğer o işlemde sizin stop loss'unuz değerse bütün paranızın %1'ini kaybedersiniz arkadaşlar. Bu arada şunu söylemekte fayda var. Ben 200 dolarla işleme girdiğim zaman gelip bu stopumu değiştirmiyorum. Hani şunu mesela aşağılara koyayım da mesela daha az zarar edeyim. Stopunuzu çok çok doğru yere koymanız gerekiyor. Sizin oynamanız gereken şey sadece kaldıraç. Arkadaşlar, stop loss'un yeriyle oynamayın. Sadece kaldıraçla oynamanız gerekiyor. Eğer stop loss'unuz azsa büyük kaldıraçlar seçebilirsiniz ve eğer stop loss'unuz büyükse küçük kaldıraçlar seçmek zorundasınız arkadaşlar. Lütfen bu videoyu bir kez yine baştan bakın, yine tekrar edin. Lütfen ve lütfen çalışın ve bunları hesabınızda uygulamaya çalışın arkadaşlar. Dostlarım, bu markette herkesin çok çok büyük bir problemi var. Herkes birçok şey öğreniyor ama birçok insan bunları kendi hesabında uygulayamıyor. Bunları öğrenmekten ziyade hesabınızda uygulayabilmek önemli. Eğer uygulayamıyorsanız faydası yok bunları öğrenmenin arkadaşlar. Bunlar o zaman kıymetli hale geliyor ki siz bunları öğrendikten sonra kendi hesabınızda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlarım, bu video buraya kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.